Coş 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 coş. Şimdi sayın bakan ben duymazdan bağırıp çağırdığı için bana ne demiş biliyor musunuz arkamdan? LGBTçi demiş, cinsiyetçi demiş. Sayın bakan dedim herkesten özür dilerim. Süleyman ben cinsiyetsiz değilim. Önce onu söyleyeyim. Her 25 Kasım'da, her 8 Mart'ta tir tir titreyerek yasaklamaya çalıştım kadınlar. rızasıyla birbirini sevmesi, sevişmesi sadece onları ilgilendirir. Anayasal olarak ben onları savunmakla mükellefim. çıldırın bu ülkede bir anayasa var. Beni ne ilgilendirir biliyor musunuz? Altı yaşında bir çocuğu 30 yaşındaki müridine eşliğe veren o şerefsiz tarikat şeyi o beni ilgilendirir işte. Beni ne ilgilendirir biliyor musun? İki altına aldım deyip de ağzını açıp tek laf etmeyen o tarikatın kapısını basmayan ne Yusuf Ziya Gümüşeli e, ne o çocuk tecavüzcüsü Kader diye tek bir laf edemeyen onları tutuklatamayan sonra da utanmadan Aile Bakanı diye burada oturan bu kadın ilgilendirir beni. Beni bunlar ilgilendirir. Başkanı ilgilendirir söyleyeyim. Başkanı ilgilendirir, Başka ilgilendirir söyleyeyim. Bak elimde fotoğraf. Fotoğraf fotoğraflarından. Yanında kim var biliyor musunuz? Yanında kim var? Hira Nur Vakfı'nın yetkilileri. Hani altı yaşında çocuğu tarikatine eş yapanlar var. İşte beni bu ahlaksızlıklara ağzını açıp tekrar tek tek edemeyenler ilgilendirin. İstediğiniz kadar bağırın. Bu tarikat düzenini cehenneme çevirdin. Sayın Kadıgül süreniz doldu. Tamam. Sayın milletvekili